Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. dört Eylül Çarşamba Elazığ yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Elazığ'da sekiz koşulu bir programımız olacak. Altılı ganyanımız üçüncü koşuyla başlayacak. Ee, bizler tabii ki birinci dörtlü ganyan, yedi plase, birinci üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için kendimize deniyoruz. Bir şeyler aktarmaya çalışacağız. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Saatlerimiz on yedi kırk beşi gösterdiğinde handikap on üç, üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz kum, dokuz safkan yer alıyor. Birinci dörtlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığım zaman ben e, bu iki safkanla e, geçmeye çalışacağım bir koşu. E, üç matra Aziz Akdemir'le benim ilk tercihim olacak. Elazığ bin iki yüzü kazanmıştı. E, burada rakip görünen safkanlar da geri planda e, geçmesini bildi. altı benim ilk, ilk tercihim üç matra ve de bir nolu safkanı da arkasına Mehmet Taşkaya'yla bağladık mı e, rahat bir yarış seyredeceğiz. Çünkü üç matranın hemen arkasında güzel bir ikincilikte ayrıldı. Yarın rövanşı alabilir. Dikkat diyeceğiz. altı ve bir benim sıralamam birinci dörtlü ganyan için önereceğim safkanlar. Evet, geçelim bir diğer koşu, ikinci koşu yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız başlıyor. Maiden dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum dokuz safkan yer alacak bu koşuda. Evet, koşuya baktığımız zaman burada tempoyu belirleyecek bir tane isim var. O da sekiz nolu safkan olacak. Yaptığı son ikinciliği gayet göz doldurdu. Ve de buna ciddi rakip olarak gözlemlediğimiz o da dokuz nolu safkan olacak. E, kuponumuza il-, iliştireceğimiz isim e, olacaktır. O da Diyarbakır'da e, yarış hayatına başlayıp Diyarbakır'da devam etti. Elazığ'a gelecek ilk defa etkili koşmasını bekliyorum. Yani burası sekiz ve dokuz benim için yeterli olacaktır. Evet, geçelim bir diğer koşu, üçüncü koşu altılı ganyanımız başlayacak. Handikap on altı dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz kum dokuz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, baktığımız zaman üst üste çok başarılı koşular sergiledi. Hem bin altı yüzde hem bin iki yüzde e, iyi koşular sergileyip kazanmasını bilen bir nolu safkan ilk tercihim olacak ama burada yedi nolu safkan Mehmet Ali Aktürk'te o da yaptığı son koşusunu kazanarak bin sekiz yüze iyi bir koşu çıkartmıştı. E, o gün için Çetin Can Polat eşliğinde piste çıkmıştı. E, şimdi Mehmet Ali Aktürk'e tekrar teslim edildi. yedi ikinci tercihim. Sonra üç Özay e, Slaşar'a İsa Akyoz'da o da kazanarak e, bir form yakaladı Elazığ'da bin iki yüzü. Şanlıurfa'da e, yani E, uzunda e, pek başarılı göremesek de altmış beş günlük bir aradan sonra İsa Akyavuz'la e, çok çok iyi bir uyum yakalamışlardı sevgili dostlar. Yine bu uyumunu devam ettireceklerdir. üç ve de iki nolu Sarı Prenses diyeceğiz. Burhan Sarıdal eşliğinde bir, yedi, üç ve iki sıralamam bu şekilde birinci altılı ganyanın başlangıç ayağında. Evet, geçelim dördüncü koşu Maiden dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum on safkan yer alıyor. Beşli ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, birazcık temkinli geçmemiz doğru olacaktır. Yani baktığımız zaman ilk startında Kocaeli'de bin iki yüzde boy göstermiş. Hatta üç safkan vardı. E, o gün için e, Secret Bomb Mehmet Kaya'yla çok rahat bir yarış sergilemişti. Hatta beş altı boy gibi fark yemişti. O koşudan Fırat Aslan'la bir ikincilik elde etti. Şimdi ilk defa Elazığ'a gelecek. Nasıl koşacak? İzleyip göreceğiz. İki ilk tercihimiz tabii ki olacak. Sonra beş dolu e, Güllizim Hasan Altundağ'la, Altınoğlu Safkan Mavi Umutlar İsa Akyavuz'la ve de burada Yedinoğlu Safkan'a da dikkat diyeceğim. Ferit Yardımcı eşliğinde piste çıkacak. beş iki, altı ve yedi benim sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim bir diğer koşu, beşinci koşu şart dört, üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz kum on bir safkan yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada bir nolu Atom Cemil yaptığı son Elazığ işini kazanmasını bilmişti. Zaten Grande Aquila, Serin Çocuk, Goronor, Punch Mile, Bartu Bey, yani rakiphanesine görünen tüm safkanları geri planda bırakmıştı. Yine iyi koşacaktır. Bir Atom Cemil ilk tercihim. İki nolu safkan Mehmet Doğan eşliğinde piste çıkacak. O da yaptığı Elazığ işinde e, çok çok iyi bir performans sergiledi ve de kazandı. iki metre kumda rahat bir koşu çıkartmıştı. iki ile göz ardı etmeyeceğim ve de dört nolu Serin Çocuk diyeceğim. Bu koşu için önereceğim son ismimdir. bir, iki ve dört benim sıralamam beşinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, altıncı koşu şartlı dişilere mahsus üç yaş Araplar bin iki yüz kum dokuz safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımıza bu koşuyla başlayacak. Evet, Elazığ'da yaptığı son koşusunu kazanmasını bildi. Meydana da veda ettiği İsa Akyoz'a bin iki yüzde şimdi Mehmet Doğan'a teslim edilen bir ilk tercih. Buna tek ciddi rakip olarak gördüm. E, son koşular o kadar iç açıcı olmasa Ferit Yardımcı eşliğinde beş nolu Rüyada'ya dikkat diyeceğim. Bu koşu için bir ve beş benim sıralamam bu şekilde altıncı koşuda.
Evet, geçelim yedinci koşu. Şartlı üç, dört ve yukarı Araplar bin sekiz yüz kum. on safkan yer alıyor. bir ile iki nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada Sapadere çok çok iyi bir grupta start alıyor sevgili dostlar. Ee, yani burada ben geçileceğini de düşünmüyorum. Ee, Çetin Can Polat eşliğine piste çıkacak. Apranti indirimine de gidilmiş büyük ölçüde. Son yaptığı bin dokuz yüz içinde Yağız Alp'e geçilmişti. altmış iki kiloyla start almıştı. Ee, şimdi rövanşı ben alacağını düşünüyorum. üç nolu Sapadere deyip kenara çekileceğim. Yarın benim banko ismimdir sevgili dostlar. Evet, e, ikili deneyecek arkadaşlar için iki ve dört olarak sizlere önereceğim isimler olacak. Evet, geçelim sekizinci ve son koşumuza. Altılı ganyanımızın son ayağı handikap on üç. dört ve yukarı Araplar bin altı yüz kum on iki safkan yer alıyor. bir ile dört nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada Serhat'ım. Ee, burada baktığımız zaman bir iki adım önde tuttuğum bir isim Mustafa Işık eşliğinde altı ilk tercihimiz. Sonra iki nolu e, Kır Hatun Mehmet Doğan'la, üç nolu safkanımız Mehmet Ali Aktürk'le yedi ve on bir şeklinde oluşan bir sıralama oldu. Sıralamamızı tekrar edelim. altı, iki, üç, yedi ve on bir şeklindedir. Evet, Bursa'na aktaracağım Elazığ programı da bu şekildeydi. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. İstanbul ve her iki program için, İstanbul ve Elazığ programı için yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık sevgili dostlar. Hoşçakalın.